Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Eğer canınız ciğer kebabı istediyse bu videoyu izlemeden kesinlikle yemeyin. Diyarbakır'daysanız veya da Diyarbakır'a geldiyseniz ciğerci Xale Meheme uğramadan gitmeyin derim. Bugün sizlere harika bir ciğer videosu hazırlayacağız. Sıcak ciğer bizi bekliyor, Xale Meheme bizi bekliyor. Hadi bakalım ciğerimizi soğutmayalım. Hazırsanız başlayalım. Evet sevgili dostlar, her yerde ciğer yiyebilirsiniz ama bence ciğeri mangal başında yemek lazım, değil mi usta?
Tabii tabii ya, ciğeri mangalı başında yediğin vakitte, ciğeri mangal başında yediğinde ciğer sıcak geliyor ve lezzet veriyor, tat veriyor.
Çünkü değil mi? Bir de hoca, usta, ciğer eğer ki soğuk olduğu zaman midede oturuyor. Sıcak yediğinizde daha güzel oluyor.
Ciğer soğuk olduğu vakitte mideye nasıl oturuyor biliyorsun? Bir kuru oluyor. Kuru oluyor da mideyi rahatsız ediyor.
Kuru oluyor.
Ama sıcak olunca mideyi rahatsız etmez.
Değil mi? Değil mi?
Hani ciğerin bu kadar bir lezzeti var.
Yoksa her yerde ciğerimiz var. Diyarbakır olsun, Urfa olsun.
Herkes satıyor zaten.
Ciğer önemli olan değil. Önemli olan hakkını vermek lazım.
Zaten Diyarbakır deyince Adana kebabı neyse bizim için ciğer odur zaten.
Öyle, doğrudur. Adana kebabı da güzeldir. Anlatıyorlar bak.
Evet.
Adana'ya gitmemişim ve yememişim ama anlatıyorlar. Diyorlar ki bak bizim ciğerimiz o kadar da var, bu kadar var.
Yok şey diyorum, bizim için ciğer o kadar önemlidir yani.
Vallahi her yerden Diyarbakır'a ciğer için geliyorlar. Kim nereden gelirse gelsin Diyarbakır ciğer. Hali Meheme'ye gelirler. Özellikle Hali Hüseyin'in yanına gelirler ha.
<laughs> Peki usta, bizim ciğerin farkı ya sizin ciğerin farkı diğerlerinden ne fark var?
Abi bizim ciğerimiz farkı bak görüyorsun.
Bu şekilde servis mi? He.
Ekmeğe bak. Ciğer yumuşaktır, gevrektir. Sıcak sıcak veriyor. Artı bunda bir püf noktası var. Herkese de anlatmıyoruz. Çünkü anlattığımız vakitte
Evet. İkinci şube mi açarlar?
herkes açar. Herkes aynısını yapar.
Evet.
Herkes ocak başı.
Ama herkes yapar ama herkes lezzeti veremiyor ha.
Bazı insanlar el damak tadı var.
Evet, işte onu söylüyorum ha.
El damak tadı çok önemlidir ha. Bak diyorsun belki fındık fıstık da şu şekil değil ha. <laughs> Uzat bakayım abi ya. Bizde öyledir.
Dostlar böyle servise gidiyor. Urfa diyor, biz de ciğer yapıyoruz diyor.
Abi herkes yapıyor. Bak sana diyorum ki Türkiye geneli herkes ciğer yapıyor. Yapsınlar baba. Ben ha buradayım, onlar da oradadır.
<laughs>
Ortayı bulak, gidelim beraber ciğer yapak.
Evet.
Yapacak diyeceğim bir şey yok.
Bizimkilerin farkı onlar küçük küçük yapıyor. Biz biraz daha iri iri yapıyoruz abi.
Onlar biz iri yaptığımız için hani biz insanlarımız doysun. Küçükün ben küçük bir ciğerin ne anlamı var?
Tad alamayız o zaman.
Tat zaten alamazsın.
Evet.
İri oldu mu biraz tat verir, sulu kalır.
Değil mi?
Onlarınki iri küçüktür. Atıyorsun ocağa iki sefer çavuçunca ciğeri kuru oluyor. Bizde öyle yok. Akşama kadar, sabaha kadar böyle kalsa ciğerimiz budur. Değişen bir şey yok.
Taze taze duruyor yani.
Taze taze, sıcak sıcak. Hani bu kadar bizim güzel bir ciğerimiz var ha.
Sunum da bu şekilde dostlar. Böyle ocağın hemen yanında. İsterseniz özel masası var zaten ama ben size tavsiyem burada bu şekilde tüketirseniz daha güzel olur, daha hoş olur. Çünkü sıcak sıcak tükettiğiniz zaman mideye oturmuyor. O çok önemli. O zaman ustam bir servis alalım senden.
Benim başım üstüne bak. Ha, bak ciğer değil ha.
Şimdi
Ciğer deme için.
şöyle görünüyor mu? Görünüyor değil mi? Bak. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Biliyorum canınız çekiyor ama kusura bakmayın. Amacımız size tanıtım yapmak yani. Biraz kızıyorsunuz. Hep genellikle kızıyorlar bana. Diyorlar işte sen yiyorsun orada, biz seni mi izleyelim? İnan ki kötü bir niyetim yok. Sadece tanıtım amaçlı yapıyoruz bunu yani. Bu şekilde.
Kuru değil yani ya.
Bak, bu kadar olur ha. Yani ciğerimizi bu kadar anlatabiliyor ha. Adamlar örnek söyleyeyim, nereye gidersen git 5 tane insan gelir burada oturur 100 lira verir, 5 tane insan bir yere gider oturur 200 lira verir. Bizimki esnaflıktır. Vatandaşlarımız aç kalmasın. Hani cebinde para olmaz gelir oturur.
Ama esnafın da dışarıdan çok şişse geliyor ha.
Geliyor da başımı anlatıyorum bak şimdi diyorum ki insanlarımız. Adam var geliyor gidiyor başka yerde yiyor 30 lira geliyor bende yiyor suyuyla ayranıyla ben su parası dahil almıyorum. Diyorum ki insanlarımız yeter ki memnun kalsın. İnsanlarımız bizden memnun kalsınlar. Ya vermiş vermemiş peşine düşmüyor. Biz bir versek iki alırız. Kazanırız ya Allah veriyor ha diyor ha yürü ha git. Adam gelir diye 20 lira diye bir şey olmaz. Ya yoksa yapacak bir şey yok. Hani bu kadar olur.
Bir de benim
Diyemem abi sen niye eksik veriyorsun ya da fazla veriyorsun.
belki gelenler bilir ama bilmeyenler için söyleyeyim.
Ha.
Burada ocak başında sen yiyorsun, hesap tutmuyorsun kaç şiş yedin.
Tutmam.
Gidiyorsun adam girişte diyor ki ben 3 şiş, 4 şiş, 5 şiş yedim.
O kendine istediğini söylesin. İstediğini söylesin.
He.
İsterse bir tane söyle. Ona helal.
Sen burada çetele tutmuyorsun burada. Yok 5, 7, 6, 7.
Hayır tutmuyor. Ona yok.
Onun vicdanına kalmış.
Ona helal hoş olsun. Ana sütü gibi helal olsun ona. Bak ciğer değil abi görüyorsun. Cam gibi parlıyor ha. Bu kadar olur abi. Gel de görme yanında yatma ha.
Hüseyin Usta, her şey için teşekkür ettik. Eline koluna sağlık, muhabbetine sağlık.
Abiler, abi size afiyet. Size afiyet, şeker olsun yarasın abilerim abi.
Sevgili dostlar, ciğeri mangalda sıcak sıcak yemek isterseniz bekliyoruz. Hadi bakın devam ediyoruz. Şimdi sevgili dostlar, bu işin mimarı olan Xale Meheme'yle birlikteyiz. Xale Meheme, kaç yıldan beri bu işi yapıyorsun? 78'den beri bu işi yapıyorsun.
Evet, biz buraya geldim.
Seyyar satıcılıktan buraya geldin Xale Meheme. Zaten sen daha önceki yerin içeride, pasajın içerisindeydi.
Biz oradan seyyar satıcı olarak 82 ile 90 arası bir inkılap daha oldu.
He, darbe oldu.
Darbe oldu.
He.
Diyarbakır'da sıkı yönetim kurulduğu takdirde bütün seyyar satıcıları hepsini yok ettiler.
Sen o saatten sonra bir pasaja geldin.
Ben o saatten sonra geldim pasaja.
He, pasajda yaptın.
Pasajda o zaman devam ettik. Benim ismim çıktı. Ama nasıl ismim çıktı?
Evet. Esnaf olarak yapıyordun bu işi.
Esnaf olarak.
Evet.
Güzel ciğer verdiğim için esnaf olarak isim çıktı.
Evet. Evet.
Hale Muhammed.
Xale Meheme, sen oradayken de şeyde yapıyordun, mangal üzerinde bu şekilde servis yapıyordun değil mi?
Arabanın üzerinde.
Yok yok, pasaj içindeyken.
Aynı bu şekilde.
Bu şekilde oradaydın.
Bu şekilde oradaydı.
Sıcak sıcak böyle elden ele yapıyordun bu şekilde.
Aynı sıcak sıcak ele.
Bu da isim yaydı, nam yaydı.
Xale Meheme kimdir ben diyeyim benim. Ya Xale Meheme biz bu kadar grup grup geliyoruz. Senin yerin ufaktır. Sen bu kadar nam vermişsen.
Biraz yeri büyüktür diyor.
Bir de yeri büyük etti yani biz yer aldık.
Biraz geniş.
Ben de kalktım bu üç katı tuttum.
Aile yeri olsun dedi.
Bu üç katlı da devam ediyorum.
He. Burada devam, 2 yıldır burada devam ediyorsun.
2 yıldır burada devam ediyorum.
Orada da var, burada da var.
Orada da var, burada.
Millet gelip baktığı zaman diyor böyle kolay olmuş. Aslında ben ne dedim ya sana. Sen acı çekerek, emek vererek, zorluk çekerek bu hale gelmişsin yani.
Emek vererek bu durum hale geldim.
Yani bir günde olmadı bu iş.
Yaşım bugün, yaşım 70 yani ama ben 70 yaşındayım.
70 yaşındasın. He, maşallah. 40 yıldır bu işi yapıyorsun hemen hemen ya.
Evet. Ben gençken yapmamışım, lezzetini değiştirmeden. Ben 70 yaşına gelmişim, elimde gelene kadar daha lezzete devam ediyoruz.
Evet. Bu ciğerler hepsi kuzudur değil mi?
Hep kuzudur.
Dana kullanmıyorsun kesinlikle.
Dana kullanmıyor.
Zaten dana sert olur biraz daha.
Dana serttir. Sen ağzına attığı zaman çiğne çiğne farkında sen ağzında çıkarıp atar.
Hemen fark edersin. Allah razı olsun.
Benim başımla beraber.
Teşekkür ettik. Allah daha iyisini nasip etsin.
Başımla. Allah razı olsun.
Yani biz Diyarbakır'a gelecek olan insanlara ve de Diyarbakır'daki insanlara hani bu yeri göstermeye çalışıyoruz.
Ben de Xale Meheme olarak yani bütün yani senin tek değil ha. Kendi müşterilerime, senin gelen adamlara hürmetim her zaman sonsuzdur yani.
Allah razı olsun. Teşekkür ettik.
Size de razı.
Sağ olasın.
Başka.
Evet sevgili dostlar, geldik bir güzel videonun daha sonuna. Bu ve buna benzer videoların daha çok gelebilmesi için kanalımıza destek olup abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Varsa yorumlarınız yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ihmal etmeyin. Başka güzel videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.